Avusturya'dan Nur Muhammed, Molla Abdullah duymuşsunuzdur. Ne yaptılar? Çanakkale'ye cihada gelmek için yola çıkmaya karar verdiler. Ancak o ülke Osmanlı'nın düşmanı olan bir ülke. Anzak, Yeni Zelanda, Avusturya askerlerinin trenleri Osmanlı'ya karşı savaşmak için asker getiriyorlar. Ne yapıyor Nur Muhammed veya Gül Muhammed de deniliyor ona. Molla Abdullah'la beraber ne yapıyorlar? Biri dondurmacılık yapıyordu. Dondurma aracını satıyor. Onun geliriyle. Diğeri de yapmış olduğu mesleğiyle alakalı alet edevatını satıyor. Onların geliriyle beraber ne yapıyorlar? Alıyorlar, silahlar ediniyorlar ve bir icbar hissediyorlar. Nedir o? Seferberlik var. Dünyanın çeşitli yerlerinden Çanakkale'deki işgali, düşman tasallutunu def etmek için Gazze'den, Suriye'den, Asya'dan, Hindistan'dan, dünyanın her yerindeki Müslümanlar oraya seferberlik ilan ettiler. Onlar da o cihat bizim üzerimize farz olduysa bunu bir şekilde icra etmemiz gerekiyor. Ama Avusturya bizi göndermiyor. Ne yaptılar? Oradan Osmanlı'ya karşı savaşan askerleri taşıyan trenlere orada operasyon düzenlediler. Saatlerce çatıştılar. Destek kuvvetleri geldi karşılarına, onlarla da çatıştılar ve şehit olduklarında iki kişi karşılarında bir sürü asker gebertilmişti. Hatta Avusturya askerlerinin cepheye gitmeden yapmış olduğu savaş olarak tarih kayıtlarına geçti. İşte bu şuurda bizi icbar edecek, bir sorumluluk bize yükleyecek bir otoriteye ihtiyacımız var. Şimdi